Koyan adamın yok. Seçim zamanı eskiden de öyleydi. Fethullah Gülen Hoca Tansu Çiller'le anlaşır, tulum oylar verirdi. Ya da falan aşiretler gelir anlaşır, tulum oylar verir. Ya da falan bölgelere yaptım bu köyünüze bir dere bir çeşme, tulum oylar al. Yani kitleler tulum şeyler çuvallanır, çuvalla satılır seçim zamanlarında. Bu şey zamanlarında işte Tayyip Erdoğan Bey şimdi gördük ki bu yandaş medyadan da gördük ki yazarlar da böyle tulum <laughs> 300 tanesini 400 tanesini böyle çuval çuval alıyorsun, köşelere yerleştiriyorsun. Yani üniversitedeki çocukların okuyacağı bir hayat dersi, bir ahlaki bir ders çıkartacağı sert derin yapılar değil bunlar. Bunlardan milyon tane yaparsın. Yani 10.000 tane bu yazıdan üretirsin. Kökünde insan olmayan, kökünde evrensel bir ahlak olmayan, kökünde bir insanlık telaşı olmayan bütün eserler, bütün eserler beş para etmez. Bunlardan bugünkü yazarların 500'ünü kop çuval at, çuvalla yeni yazar getir, değişen bir şey olmaz.